Umut Can İşletici, İHS Haber Ajansı. Balotelli oyundan çıktıktan sonra takım arkadaşına bir tepki gösterdi. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Hep gösteriyor arkadaşlar. Sorun değil. Bakarız biz. Ne dedi ne demedi bilmiyoruz. Normal takımın, profesyonel takımın disiplin şeyi var, talimatı var. Ona göre hareket ederiz.
Emre Tanrıver, GZT Spor. Hocam, Balotelli oyundan çıkana kadar çok sık orta sahaya kadar gelip top aldı, top dağıttı. Normalde Balotelli'nin etkili olduğu alan ceza sahası içi ve çevresi. Bu sizin bir planınız mıydı yoksa Balotelli ileride topla buluşamadığı için mi sürekli geri gelmek zorunda kaldı? Bir de hocam Balotelli ve Belhanda'yla hafta içinde konuştuğunuzu söylemiştiniz. Bu konuşmadan sonra değişen bir şey oldu mu? Teşekkürler.
Yani Balotelli'ye böyle bir şey söylemek mümkün değil tabii ki. Bir teknik direktör ona orta sahaya gel derse onun teknik direktörlüğünü tartışırsınız. Biz ona 2-18 çizgisinin arasında dolaş. Merkezde kalma, çünkü merkezde kaldığı sürece orada iki stoper de arkasında kalıyor ve merkezden biz hücum yapamıyoruz. 2-18 çizgisinde dolaş diye söylemiştik. Çok geriye gelme diye. İkisiyle de hafta içinde konuştum. Hatta Belhanda'nın kaptan olmasını ben istedim. Onu kaptan yaptım. Sorumluluk alsın diye. İki oyuncumuzu da biliyorsunuz arkadaşlar. Biz takıma kazandırmaya çalışıyoruz. Futbola kazandırmaya çalışıyoruz. Kaliteleri belli. Ama performansları tartışılması gereken şey performansları. Onunla ilgili de biliyorsunuz her maçtan sonra sahada gördüğümüzü iyi veya kötü değerlendiriyoruz. Ama bu takımın her oyuncuya ihtiyacı var. Ta ki o oyuncuya ihtiyacımız kalmadı diyene kadar.